Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Sarı ve göl kurusu koyu renkli arkadaşlar. Hemen numaralarını söylüyorum. 85 sarı. Bu ipim markası Altın Başak. Sarı çizmeli 3047. Yeşil ipim de yine 2 numara Altın Başak arkadaşlar. İplerimin renk numaraları bu şekilde. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Sizlere de hemen ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve iki zincir, bir defa doladım, yanındaki tığ battı yuvasına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Gayet de kolay. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. Bir defa doladım, iki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. İkinci trabzan ve üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. 4 ile 5'i de yanındaki tığ battı yuvasına. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı birleştirdim. İki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum arkadaşlar. 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir birleştirdim. 2 zincir, birinci kirpik, 2, 3 ve 4 birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Örneğimi ters çevirdim ve buradaki yuvaya sık iğne ile birleştirdim. Ve 1, 2 doğru tarafı çeviriyorum. 3, 4 zincir ve birleştirdim. Tekrar 2 zincirli mini kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Yine en ilk yaptığım 4 zincirin içerisine sık iğne ile birleştirdim. 5 zincir çekiyorum arkadaşlar en son. Yine birleştiriyorum. 2 zincirli mini kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Yaprağımızı bu şekilde oluşturduk ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturdum. 2 tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 2 zincir ve bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar 2 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. 2 zincir ve birleştirdim. Tekrar 2 zincir ve birleştiriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur yapıyoruz. 2 çiçek arası 5 tane çimen bırakmışım. Daha sonra çiçek gövdesi, daha sonra yine 5 tane çimen ve çiçek gövdesi oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim.
Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve 4 zincir boyunda trabzan oluşturdum. Milim ucundaki ilmeğimi tutuyorum. Trabzanın arkasından ipimi alarak milimin ucunda toplayacağım ilmeklerimi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincirin içerisinden de alıyorum ve ipimi ilmeklerin içerisinden geçirdim arkadaşlar. Gevşek bir şekilde de düğümledim. İki defa milimin ucuna ipimi doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. 2 zincirli minik kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar birleştirdim. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve zincirin üzerinden de alıyorum. İpimi geçirdim ilmeklerimin içerisinden, gevşek bir şekilde de düğümledim. 2 defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. 2 zincirli minik kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Zincire sık iğne ile sabitledim. 4 zincir, 2 defa doladım. Yine trabzan oluşturdum. 1, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve ipimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. 2 defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimizi bırakarak trabzan oluşturduk. 5 zincir ve birleştirdim. 1 2 3 4 ve 5. Zincire birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen iplerimi temizleyip göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Yazma kenarında da çok güzel durdu arkadaşlar. Yine kameram tam anlamıyla göstermiyor arkadaşlar. Örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizle kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.